Saygıdeğer R A F Yönetim Kurulu Başkanımız, Sayın Katar Kalkınma Fon Başkanımız, Başbakan Başdanışmanımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, R A F İ H H Çocuk Yaşam Merkezi açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz.
Böyle bir yeri açmaktan dolayı da çok mutlu oldum. Bugün de bizi yalnız bırakmayan şanslı bütün kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Yetimlerle ilgilenmek, yetimlerle uğraşmak bir nasip meselesidir.
İnsanlığa erdem yayma görevini üstlenmiş durumdayız. Türkiye hükümetini, halkını, liderliğini şükranlarımızı sunuyoruz. Suriyeli kardeşlerimize yaptıkları yardımlar ve iyilikler sebebiyle ve tarih bunu altın harflerle yazacaktır.
وصفي يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
روحكن بدي اقتلكن كلياتكن.
لساتك عم تلعب؟ قوم تأخرنا على المدرسة.
ما بدي أروح على المدرسة.
Gelecek ve bakalım neymiş dinleyeceğiz. Kimmiş elinde söylediğini ispatı var mıymış? Bu, bu zırh benim. Kendisi benden almak istiyor. Ve Emir-i Müminin yalan.
Kendi yetimini ve başkasına ait bir yetimi himaye eden kimseyle ben cennette şöyle yan yana bulunacağız diyor yandaki en sah- e, sahabilere göstererek. İşaret parmağı ve orta parmak kadar yan yana olacağız diyor. Allah bizleri o yetimlerin de şefaatleriyle inşallah peygamberimize komşu eyler.
Öyle bir peygamberin ümmetiyiz, öyle bir dinin mensubuyuz ki yetimleri itip kalkmayı, yoksulları doyurmaya teşvik etmemeyi dini yalanlamak olarak tarif etmiştir. أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَٰلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمَ وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Burada o taam kelimesi aslında o yetimlere itam değildir. Bir lütuf değildir. Bir inam değildir. Onlara ait olanı aslında onlara vermektir. Keşke daha fazlasını verebilseydik yetimlerimize.
Bir yerde bir Müslümanın ayağına diken batsa, onun derdiyle dertlenmeyi biz bir vecibe biliriz.
Bizim kapımızın üzerinde, kalbimizde komşusu açken tok yatan bizden değildir ibaresi yazılıdır. Komşusu açken diyor. Müslüman komşusu demiyor.
Yetim olarak yaşamışlardır. Hayatlarının bir döneminde yetimliği tatmışlardır. Ancak büyümüşler ve devletlerinin yönetimine geçmiştir, geçmişlerdir. Bu anlamda kaç öğrencinin bölgenin geleceğini inşa yolunda, hatta Türkiye'nin geleceği yolunda buradan öğrenciler yetişecek ve rol alacaklar.
Ülkemizde ve Fırat Kalkanı bölgesinde yaklaşık yetmiş beş bin civarında yetim ve öksüz çocuk var. Şu anda burada, bu mekanda bulunan bin çocuğun içinde olduğu bir rakam. Biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak gerek bu tesis içerisindeki okullar, bu okullardaki eğitim imkanları, ihtiyaçları, gerekse bütün Türkiye'deki Suriyeli kardeşlerimizin çocukları için bütün imkanlarımızı seferber edeceğiz ve bu konuda özellikle Katar hükümetiyle, Katar S T K'larıyla beraber bu işi yürütmenin de hazzını, huzurunu yaşıyoruz.
Evet, savaş mağduru yetim çocukların yeni yaşam şehri. Hepimize, ülkemize, milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun efendim.